Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Tekrar yeni bir açılım yapacağım sizler için ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklınızdaki kişiyle aranızdaki engeller nedir diyeceğiz. Yani kişiye göre e, aradaki engeller nedir diyeceğiz aslında. Yani onun bakış açısıyla değerlendirmeye çalışacağız. İnşallah sizlere faydalı bir açılım olsun arkadaşlarım. Tabii sizler de lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Bu şekilde tüm videolardan faydalanabilirsiniz. Umarım sizlere birer cevap ve birer farkındalık olarak geri döner. Evet, şimdi hangi e, kartları aldım? Aklınızdaki kişinin enerjisi için, sizin için ve ortak enerji için. E, aklınızdaki kişi için Juno çıktı arkadaşlar. Juno bize der ki bağlanma arzusu içindeyim. Sevgide verimlilik arıyorum. Gerçekten verimli olacağım, doyuma ulaşacağım bir ilişki arıyorum der. Tensellik vardır işin içinde ve e, kendi ruhunu dengeleyecek, mükemmel bir dengeye getirecek bir başka insana ihtiyaç duyar. Yani burada bir birlik ihtiyacı var aklınızdaki kişide. Bu birlik salt cinsellik değil, salt sevgi değil, her ikisinin dengede olduğu, uyumu amaçlayan bir ihtiyaç gibi gözüküyor. Bağlanmak istiyorum, şu anda bir bağlanma arzum var diyor. Peki sizde ne var bir bakalım. Algol çıktı. Kötü şans diyor arkadaşlar. Kendinizi şans, şans bakımından kötü hissediyor olabilirsiniz. Kötü bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Sert ve travmatik bir geçmişiniz olabilir. Geçmişten kaçmayıp şu anda yüzleştiğiniz ve sınavını verdiğiniz durumlarınız olabilir. Ortak enerjide Antares çıktı. Çok çalışmanın ödülü alınacak gibi gözüküyor. Her iki taraf da inatçı bir yapıda olabilir. Yine her iki taraf bir o kadar otoriter ve bir o kadar da sınırları zorlayan e, ve daha iyisi olsun ya da daha iyisini yapabilirim, daha iyisini yapabiliriz şeklinde düşünüyor olabilir. Evet, bu şekildeydi. Peki aklınızdaki kişi e, neleri engel görüyor demeden önce bu kişinin güncel durumuna, duruşuna bir bakalım. Evet, gündeminde bir yüzleşme var arkadaşlar. Bu yüzleşme tabii başkalarıyla da olabilir ama daha çok sanki e, burada verdiği yoğun olarak bu kişi kendi iç hesaplaşmasını yapıyor. Yani herhangi bir durumdan e, sizinle ilgili olur, kendi günceli olabilir, e, kendi payına düşen süreci sorguluyor. Yani ben aslında orada ne yapmalıydım ya da orada ne yapsaydım daha iyi olurdu ya da neden bu duruma geldim, neden bunları yaşıyorum şeklinde yoğun bir iç hesaplaşma, kendi kendiyle karşı karşıya gelmiş. Hatta bazı aldığı kararları bile sorguluyor olabilir. Bazı tavırları, bazı duruşları bile sorguluyor olabilir. Ve bu manada da Bu kişi aklıyla kalbi arasında sıkışıp kalmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Tamamıyla bir uyumsuzluk var burada. Kendine karşı acımasız davranan biri gibi gözüküyor. Ee, ve kendiyle de geçinemiyor yani. Bu iç hesaplaşmayı yaptığı için kendi kendisiyle de şu an uyumu bozulmuş. Kendine kızan, öfkeli bir ruh hali içinde diyebilirim. Yoğun kararsızlıkları var, yoğun ikilemleri var. Karar vermekte çok zorlanıyorum diyor. Ee, ve verdiği ko- kararlardan kolay cayan, dengesiz tutumlar sergileyen biri olabilir. Bir öyle bir böyle davranan e, biri olabilir. E, bu en başta tabii ki kendi dengesinde bir hayli bozmuş gibi gözüküyor. E, yeni deneyimler yaşamayı düşünüyor. E, arkadaşlar deneyimleri açık bir insan aynı zamanda. Yaşadığı olayların e, ona pek çok şey kazandırdığını, tecrübeler edindiğini, e, pek çok sınav verdiğini ama hala daha tabii ki bu sınavlardan geçtiğini söylüyor. Ee, yine de deneyimleri açık, yani kendini kapatan bir enerji görmüyorum burada. Çok titiz davranıyor olabilir çalışmalarında, adımlarında, işinde, gücünde ve olması ve olmaması gerekenler üzerinde çok fazla düşünüyor şu anda. En büyük muhakemesi bu. Yani hayatımda ne olmalı, ne olmamalı, ee, davranışlarımda ne olmalı, ne olmamalı, bu konularla ilgili çok fazla düşünüyor diyebilirim. Ee, biraz kurnazlık enerjileri içinde arkadaşlar, bunu belirteyim. Ee, gerçekçi olmayan tutumlar sergiliyor olabilir. Bir açgözlülük var. İnanılmaz derecede zeki bir insandan bahsediyoruz ama bir o kadar da bu zekasını aldatmak, arkadan iş çevirmek ya da insanlara maskeli e, bir şekilde davranıp gerçek yüzünü göstermemek şeklinde yaklaşan bir zeka buradaki. E, karşı koyduğu, direndiği durumlar var. E, biraz böyle inatçı biri olabilir insanlara karşı da. E, sadeliği seviyor. Sıradan yaklaşımları, sıradan adımları, sıradan konuşmaları, basit şeyleri seviyor. Yani basit şeyler derken burada hani ucuz mantığında değil. Basit konuşmalar, e, yormayan, e, çok böyle detaya inmeyen, rahat bir hayat, rahat bir konuşma tarzı. Bunları seviyor. Belki çok sade giyinen biri olabilir aklınızdaki kişi. Ve aynı zamanda fazla beklentilerinden kurtulduğu ve arındığı bir döneminde olabilir. Belki böyle bir çevrede yaşıyor. Zaten çok da fazla bir beklenti içinde olamam ve o yüzden de ben e, beklentisiz, arınmış bir şekilde sıradan basit bir hayat sürüyorum diyor da olabilir. E, ve bu kişinin e, bir takım korkuları var. O da nedir? Bir takım gerçeklerin e, açığa çıkması. Sizinle alakalı olur ya da bu yaşadığı farklı deneyimlerle alakalı olabilir. E, bir takım gerçeklerin öğrenilmesi bu insan için bir korku. E, bu yüzden de bir kaygı var, bir tedirginlik durumu var ve bir o kadar da kaybetme korkusu var arkadaşlar. Ya maddiyatını kaybetmekten korkuyor Ya da işte bir takım gerçekler açığa çıkarsa işimi gücümü kaybederim korkusu yaşıyor olabilir. Ama burada böyle bir korku söz konusu. Yani bir taraftan bir takım deneyimler yaşamak istiyor, kendini açıyor, kapatma, kapatmamış durumda. Ama bir taraftan da belki bu deneyimlerin sizinle ilgili olur, farklı e, durumlarla ilgili olur. Onun elindeki e, maddiyatı, işi, gücü, kariyeri, belki itibarı ve benzeri şeyleri kaybetmesine sebep olmasına, e, sebep olacağını düşündüğü için korkuyor. Böyle bir durum var. Peki sizinle ilgili duygularına bir bakalım. Sonra da aranızdaki engeller neymiş ona göre bakmış olacağım. Sizinle ilgili duygularda, düşüncelerde neler var? Evet, çok enteresan. Bakın iki kartta da güveni verdi. Demek ki bunun altı çiziliyor arkadaşlar. Evet, bu kişi size güvendiğini, kendini sizin yanınızda güvende hissettiğini düşünüyor. Bu madden e, olabilir, manevi olabilir, tamamı olabilir. Yani ben onun yanındayken hiçbir anlamda e, zorluk çekmem. Ona güveniyorum. Madden de beni iyi bir yere getirir. Manevi anlamda da beni besler, doyurur. Gerekli şefkati, ilgiyi, alakayı gösterir ve bana e, sadık da olur diyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda bunları da size karşı hissediyor, e, sizin bunları vereceğinizi hissetmekle birlikte ben de ona bu duyguları verebilirim diyor. Çünkü onunla güvende hissediyorum. Onunla olduğumda kuşku ve güven duygusu, kuşku ve e, çekinme duygusu kalmıyor, korku kalmıyor. Ona karşı sadık hissediyorum kendimi. Sadakati hissediyorum, onda hissediyorum bu duyguyu diyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu kişi sizinle bu iki duygudan dolayı ki iki kartta da güveni verdi. Sizinle ciddi adımlar atmak istediğini söylüyor. Bu ilişkiyi ciddiye taşımak istediğini söylüyor. Ya da belki bir kısmı için de bu ilişkiye ciddi bakıyorum. Sen benim için gelgeç bir insan değilsin. Benim için çok kıymetli ve değerli bir insansın diyor da olabilir arkadaşlar. Bu insana güven aşılayan, dediğim gibi maddi olabilir, manevi olabilir, her ikisi olabilir. Güven telkin eden bir durumunuz var. Yani sizinle olduğunda e, aslında başının hiçbir zaman derde girmeyeceğini, hiçbir belaya bulaşmayacağını düşünen e, biri gibi e, düşünüyor kendini ve diyor ki ona çok aşığım, çok aşığım. Ve aşık olduğum için o benim için önemli biri. Onunla ciddi adımlar da atabilirim diyor. Ve size karşı duygularında size destek ve yardım etmek var arkadaşlar. Destekte bulunmak var. Ee, sizinle şanslı bir döneme girmek istiyor. Umut vadeden bir e, ilişki olduğunu düşünüyor. Ve tabii ki bir kısmı sizin destek ve yardım, yardımınızla almak istiyor olabilir. Yani belki de şunu söylüyor. Ona o kadar güveniyorum ki her anlamda bana destek çıkabilir. Her anlamda yanımda olabilir. Başkaları yanımda olmasa bile, belki ailem, arkadaşlarım, çevrem yanımda olmasa bile o her zaman desteğini ve yardımını bana verebilecek bir insan. Ve o yüzden de bu kadar çok aşığım. O yüzden de bu kadar e, onunla ciddi düşünüyorum. Ya da onu çok ciddi bir yere koydum hayatımda diyor arkadaşlar. Böyle bir güven vermişsiniz. E, yalnız e, bu kişi şu anda yalnız kalmaya ihtiyacı olduğunu e, ve bir şeyler için beklemek istediğini söylüyor. Özellikle bir buluşma için şu an erken olduğunu düşünüyor. Çünkü e, zamana bırakmanız gereken bir takım olaylarınız var ya da bu kişinin kendi gündeminde acele etmemesi gereken, süreçle ilgili halletmesi gereken durumlar var. Yani zamana teslim ettiği takdirde hayatıyla ilgili çözeceği durumlar var belli ki. O yüzden de diyor ki acele etmiyorum şu anda ama ümidim çok fazla. Zaten ben seninle o buluşmayı gerçekleştireceğim. Fakat şu an e, bir süre ihtiyacım var. Çünkü yalnız kalmak istiyorum diyor. Peki bir soralım bakalım, acaba bu insan niye yalnız kalmak istiyor arkadaşlar? Neden yalnız kalmak istiyorsun? Evet, çünkü isteksizim diyor arkadaşlar. Evet, bu insanda bir tatminsizlik duygusu var. Hayata seyirci kaldığı, umursamaz kaldığı durumları var. Ee, bundan dolayı arkadaşlar biraz diyor kendi halimde kalmak bana iyi gelecek. Çünkü zaten şu an sadece seninle olan sürecime değil, kendi işime, gücüme, e, ailemle olan durumuma e, seyirci kalıyorum, umursamaz kalıyorum. Çünkü bir şeyleri anlamsız buluyorum. Bir isteksizlik var diyor. Bir tatmin olamamazlık var bu insanda. O yüzden de şu anda bir ikili ilişki, duygusal alışveriş bu insana fazla gelecek arkadaşlar. Bunu söylüyor. Bir kısmı kayıplardan korktuğu için e, bunu söylüyor olabilir. Bu buluşmayı erteliyorum, şu an yalnız kalmaya ihtiyacım var diyor olabilir. Bir kısmı e, bir takım yatırımlar, bir takım e, işle ilgili adımlar attığı için ve bu kayıplardan korktuğu için, e, kendi işinde gücünde olmayı istediği için bu buluşmadan kaçıyor ve bekliyor olabilir. Arkadaşlar, bir kısmı için de ailevi faktörler olabilir. Ailevi faktörler olabilir. Burada özellikle anneyi verdi. Anneden kaynaklanan, aileden kaynaklanan e, bir takım durumlar olabilir. Evet. Peki devam edelim buradan yine. O yüzden de bir yavaşlama içinde bu kişi, e, bunun farkında. Fakat bu yavaşlama onda bir o kadar huzursuzluğa yol açıyor arkadaşlar. Gecikmeler yaşanıyor aramızda. Biliyorum olması gerekenden daha ağır bir süreç işliyor. Akışı bile isteye yavaşlattım. E, çünkü bekliyorum. E, ve bu bende bir huzursuzluğa yol açıyor. Yani sanma ki ben rahatım diyor. Ve bu kişi aslında aramak istediğini fakat korkuları olduğunu söylüyor arkadaşlar. Evet. Belki de aradaki süreç çok yavaşladı. Belki bu saatten sonra nasıl toplayacağını bilmiyor olabilir. Bunun vermiş olduğu bir korku olabilir. Gerektiği yerde, gerektiği anda size, e, sizinle olamadıysa, sürece sahip çıkamadıysa bunun vermiş olduğu bir huzursuzluk ve korku olabilir. Yani arayacağım ama hangi yüzle arayacağım? E, beni reddetmenden, beni terslemenden, kötü bir tepki vermenden de korkuyorum diyor olabilir. Çünkü belli ki çok fazla beklenilmiş, çok fazla yavaşlanmış süreç. E, olaylar çok ağırdan ilerlemiş, e, akıp gitmemiş yani. Bunun vermiş olduğu bir huzursuzluk var. Yani en az sizin kadar bu insan da bu kadar beklemekten, bu kadar yavaşlamaktan, belki bu beklenen buluşmanın bu kadar e, gecikmesinden, e, sessizleşmekten huzursuzluk duyuyor arkadaşlar. Bunu belirteyim. Ve e, bir kısmı farklılık arayışından dolayı sizden uzaklaşmış olabilir. Belki aranıza bundan dolayı bir ayrılık, bir uzaklık girdi. Fakat e, bunu bu konuda ne kadar yanlış yaptığının farkında. Yani farklılık arayışı içinde ya da başka şeylerin peşinde koşmak niyetiyle bir uzaklaşma oldu. Çok yanlış yaptım. Burnumun dikine gittim. Bu konuda e, olgunlaşmalıyım, büyümeliyim diyor. Ve bu konuyu ego yapıyor arkadaşlar. Bunu yenemiyor. Yani aldığı yanlış kararların, belki de farklı e, hayallerin, hayatların, insanların peşinde koşmanın e, yanlış olduğunu şu an farkında. Ruhsal anlamda büyüdüğünü, olgunlaştığını, aydınlandığını söylüyor. E, ama bir o kadar da bunu size itiraf edemediğini, bunu bir ego meselesi haline getirdiğini söylüyor. Evet, bu şekilde çıktı duygular. Peki aradaki engelleri bir soralım bakalım. Belki sizin engel olarak düşünmediğiniz ama o insanın engel olarak düşündüğü şeyler var. Bakalım bunlar neymiş? Bir bakalım. Neleri engel olarak görüyorsun ikiniz arasında? Neleri engel olarak görüyorsun? Gel bakalım.
Evet arkadaşlar, bu kişi sizi sürekli mücadele etmesi gereken biri olabilir, biri gibi algılıyor olabilir. Yani maalesef ki bu insanın e, zihninde size dair böyle bir kalıp oluşmuş olabilir. Yani sürekli onunla mücadele etmeliyim e, diyor ve bu yüzden de e, bu mücadele onu bir engel haline getirmiş olabilir. Aranızdaki süreci engelli bir hale getirmiş olabilir. Tabii burada bir kısmınız için üçüncü bir kişi faktörü de olabilir arkadaşlar. Ee, ve bu kişi kuvvetle muhtemel size karşı yoğun şüpheleri olan da biri. Ya araya bir üçüncü kişi girdi bir kısmınız için, e, bu bir engel olmuş. Bir kısmı için sizinle yoğun mücadelesi, bazı konuları belki size kabul ettiremeyişi, belki onun başına sorun çıkaracak biri gibi sizi algılaması, böyle bir kategoriye sokması olabilir. Bir kısmı için de e, şüpheler, sizinle ilgili şüpheler, e, sizinle ilgili hayal kırıklığı e, yaşayacağını düşünmesi, birbirinize tam olarak içinizi açamamanız, belki birbirinize karşı içten pazarlıklı davranışlarınız, hareketleriniz zarar görme korkusu yaratmış olabilir bu kişide ve bu yüzden de çok fazla mücadele etme zorunda hissediyor olabilir kendini. Ama burada daha ziyade sanki böyle gerçekten kötü bir insan girmiş aranıza arkadaşlar. Aslında bu insanın başlangıçta fark etmediği, iyi gibi nitelediği ama sonrasında ona hayal kırıklığı yaşatan, sizden kat be kat aş-, alt kademede aşağıda biri ile sizin aranızda kalıyor oluşu ve verdiği mücadele. Kuvvetle muhtemel bu şekilde hissettirdi bana arkadaşlar. Bu bir engelmiş. Ee, ve bir diğeri arkadaşlar, e, bu kişi kendini değiştirememesini söylüyor. Ben diyor kendimi değiştirmekte çok zorlanan biriyim. Çünkü tutumlarımı değiştiremiyorum. Çok katı bir yapım var. Çok böyle kalıplaşmış fikirlerim var. Ee, o kalıplaşmış fikirleri değiştirmem çok zor. Kendimi değiştirmekte zorlanıyorum. Ve o yüzden de aynı hatalara düşüyorum. Sürekli aynı hatalara düşmem, kendimi değiştirememem, onun kadar esnek olamamam belki bir son ve bitişe bizi götürüyor diyor. Ya da ben e, değişemeyeceğimi hissettiğim anda bir anda ortadan kayboluyorum, bir anda bir şeyleri bitiriyorum, kestirip atıyorum diyor. Yani kişiliğindeki bu düz noktalar, sert ve katı tutumlar bir engel olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yeterince cesaretli olamıyor olabilir ya da sürekli kontrolü elimde tutayım kaygısıyla çok fazla kasıyor.
Ve ben değiştiremem kendimi deyip kestirip atan biri olabilir. Bu da bir engel gibi gözüküyor. Bunun dışında burada bir dağ kartını verdi. Fiziksel mesafeniz olabilir. Bunu bir engel olarak görüyor, farklı yerlerde oturmak. Kimisi için bu dağ kartı bir takım sorunları ifade eder. Aşamayacağınız e, sorunları ifade eder. Bunu söylüyor olabilir. Ya da belki bu kişi e, sizi ruhsal açıdan çok daha güçlü, çok daha yetkin biri gibi görüp kendisini bu kadar güçlü ve hazır hissetmiyor olabilir bir şeylere. Bir kısmı için bu olabilir. Bir kısmı için de bu insanın maalesef ki arkadaşlar kurduğu farklı bir düzen var. Hatta sizden sakladığı, e, aranızı bozmamak için ya da sizin çok müdahil olmamanız için o sürece sakladığı bir düzen, düzen durumu da olabilir. Farklı bir şehirde, farklı bir yerde kurduğu bir düzeni, bir evi olabilir. Bunu bir engel olarak görüyor. Yani farklı yerlerde yaşamak, benim artık farklı bir düzenim var, farklı bir tertibim var. Ee, bunu saklama zorunda oluşu, saklama zorunluluğu içinde oluşu da bir engel. Yani bu düzeni şu an bozmak istemiyor olabilir arkadaşlar. Ya da bu düzenin açığa çıkmasını istemiyor olabilir. Böyle bir durum verdi. Ee, bunun dışında arkadaşlar pervasız bir takım konuşmalar aranıza geçmiş olabilir. Ee, yani konuşmadan düşündük, iletişime geçerken yeterince özenle iletişime geçemedik. Ee, ve bu bizim dengemizi bozdu diyor olabilir. Yani gereken empati, gereken e, nitelikli konuşmalar olmadıysa biraz bundan bahsediyor. Kiminiz için evle ilgili sorunlar gündem olmuş olabilir. Bir engel gibi görüyor. Yani ailenin bu ilişkiye vereceği tepki, çevrenin bu ilişkiye vereceği tepki ee, sorun olabilir. Kimisi için aile istemiyor olabilir bu ilişkiyi. Ya da bu kişi zaten kendi düzenini, kendi tertibini oluşturduğu için sizinle bir ev kuramayacağını, bir düzen kuramayacağını düşündüğü için bir engel görüyor olabilir bu durumu. Arkadaşlar ee, bunu verdi burada. Evet, bu şekilde çıktı. Umarım sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Evet, Rumi bakalım ne diyecek bu açılım için, neyi duymanız gerekiyor? Değneklerin beşlisi, topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın. Bakın ne dedi zaten biraz evvel. Aslında bu mesaj aklınızdaki kişiye gitmiş gibi oldu. Ee, ne demişti? Yapam- yapamıyorum, egomu yenemiyorum demişti. Değil mi? Bir şeylerin farkına varmış ama farkındalığını size aktarmıyor. Kendi içinde tutuyor. Niye? Kendinden ödün vermemek için, burnundan kıl aldırmamak için. Ee, işte burada aslında erile gitti mesaj. Egonu parçalara ayır dedi. Peki size nasıl bir mesaj gelecek? Sabırlı ol ve sessiz kal dedi arkadaşlar. Sabırlı ol ve sessiz kal. Evet, bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki açılımda tekrar sizleri burada bekliyor olacağım arkadaşlar. Gelmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.